Herkese selam. Bugün Holstein'in yirmi dolarlık etkinliğini anlatacağım. Gerekli tüm linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle ilk linke tıklayarak uygulamayı indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra Create a Wallet butonuna basıp yeni bir cüzdan oluşturuyoruz. Ve bu sayfa karşımıza geliyor. Bu sayfada Treasure Hunt butonuna tıklıyoruz. Ben daha önce kayıt olduğum için bende gözükmüyor. Sizde burada e-mail girme kısmı gözükecek. Bu sayfada Gmail'inizi girerek kayıt olun. Ardından mailinize kod gelecek. Onu da doğruladığınız zaman işlem tamamdır. Şimdi sıra ikinci linkte. İkinci linki de videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz yine aynı şekilde. İkinci linke tıklıyoruz. Bizi Galxe'ye yönlendiriyor. Bu sayfada önce cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Ve Holstein'e kayıt olduğumuz aynı maille buna da kayıt olmalıyız. Yoksa sayılmaz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra buradaki görevleri yapıyoruz. Çok basit görevler. Twitter'ı takip et, Discord hesabına katıl gibi görevler var. İşlemler bu kadardı. Ödüller üç Şubat'ta hesaplara dağıtılacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.